Çokları evli geldiler buraya, dul döndü gittiler. Kocalarıyla beraber geldiler. Çokları buraya babalı geldiler, babasız döndü gitti. Çokları buraya geldiğinde develer üzerinden bir nazla indirildiler ama elleri, ayakları bağlı bir vaziyette develere bindirildiler. Hem de çıplak develere. Ne hallerle çölleri dolaştırdılar. Sıkıntılar yarattılar. Gelmişiz burada Hazreti Zeynep selamullahi aleyhanın derdiyle dertlenelim, gamıyla gamlanalım. Biz de acizane gözyaşlarımızı Zeynep'in gözyaşına katalım. Diyelim ki biz de geldik ya Zeynep. O zaman dünyada olsaydık yine gelirdik. Ama o gün yoktu. Bugün varız, geldik. Duyduk senin feryadını, figanını yıllar sonra duyduk. O Zeynep Kerbela'da duyduk senin o ağıtını, o mezlumiyetini ve senin aynı zamanda o tarihe Haydar-ı Kerrar nidasıyla haykırışını, Yezid'in sarayını başına yıkışını duyduk da geldik. Şimdi içeriye girdiğimizde kalpler buruk. Ben bilmiyorum kimin kalbinde ne derdi var, ne gamı var, ne haceti var, ne arzusu var, ne isteği var. Rabbim dert, gam, kederinizi bertaraf etsin.
Allah Allah.
Dualarınızı, dualarımızı kabul etsin.
Allah Allah.
Hastalarımıza Kerbela merizi hürmetine, İmam-ı Zeynel Abidin Aleyhisselam hürmetine şifalar keramet etsin.
Allah Allah.
Yoksullarımıza barınma, ihtiyacı olanları, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidersin.
Allah Allah.
Rabbim sen şahit ol ki bizim en çok sevdiklerimiz evlatlarımızdır. Sen o evlatlarımızı da bu yollara nasip et.
Allah Allah.
Hak Muhammed Ali yolundan, Ali evlatları yolundan ayırma.
Allah Allah.
Kuru kalplere geldiniz. Şimdi bu kuru kalplere de içeriye girelim. Şayet bir araya yine gelsek zikrimiz olur. Yine sohbetimiz olur. Ve olmazsa bayanlar tarafından geçeceksiniz. Türbeyi ziyaret edeceksiniz. Unutmayın. Farslar kendi tabirle derler ki şiş köşe kabrine kurban olayım ya Hüseyin. Yani altı köşeli kabrine kurban olayım ya Hüseyin. Bütün kabirler kaç köşedir? Dört köşedir. Dört köşedir. Ama Hazreti Hüseyin Aleyhisselam kabri altı köşedir. Niye? Çünkü ayak ucunda Hazreti Ali Ekber de yatıyor. Ya Hüseyin, biz senin ayak ucuna layık değiliz. Ayak ucundakinin ayaklarına kurban olalım ya Hüseyin. Dedik de geldik ya ya.
Derdimiz, gamımız var kalplerimizde ama dert, gam, keder hepsini unutuyoruz. Biz bir aşkla geldik sana ya Hüseyin. Sen aşkımızı boş çevirme, geriye çevirme ya. Rabbim razı niyazınızı kabul etsin.
Allah Allah.
Dileklerinizi, hacetlerinizi kabul etsin inşallah.
Allah Allah.
Bayanların giriş kapısı bu taraftandır. Allah kabul etsin. Bayanlar buradan geçsinler. Evet, çıkışta yine burada buluşacağız. Güvenle kalın. Evet, yine emanete buluşacağız. Evet, evet.